Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyorduk? Söyleyin.
Amongus.
Among Us oynuyoruz.
Among Us.
Hemen oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Oyuna girdik.
Ama anne bir gün de beni annemin
Diğer oyuna gidiyoruz.
Bunu babamın gideceğiz.
telefonu alacak.
Arkadaşlar seçiyoruz. Abi ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Annemden izinsiz yükledim, bunu söyleyeyim. Yoksa annem izin vermez. Yükledim. Güzelmiş. Oynayalım arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar. Gezelim.
Aha bak seni kovalıyor şu yeşil.
Yok oğlum, daha oyun başlamadı.
Başladı.
Hayır. Uçaktayız daha. Daha öbür oyuncular gelmedi.
Adın ne senin?
Ben adımı koymadım ki daha. Adım öyle süs duruyor.
Baba baba.
Siz.
Ah, bir tane daha girerse. Karakterim nasıl arkadaşlar? İyi. Güzel.
İyi. Esma bir git.
Aysma sen git bak, senin haberin olmayacak. Aysma'ya kışkırtma yapacağız. Hayır etmesin.
Esma bak.
Aysma sana bak, video çekiyoruz.
Arkadaşlar şu anda bekliyoruz.
Hayır.
Beklemekten çok sıkıldık.
Arkadaşlar ya, bu oyunda benim sevmediğim bir kısım var. Abi şu oyuncular bekliyoruz ya, ben sinir oluyorum arkadaşlar ya.
Neden?
Ben gerçekten sinir oluyorum. Biz niye bekliyoruz? Niye oyuna başlayamıyoruz değil mi? Bak bir tane adam çıktı.
Niye videoyu çekmeye devam etmiyoruz?
Şu anda çekiyoruz.
Çekiyoruz şu an.
Şu anda arkadaşlar oyun videosu çekiyoruz.
Ya arkadaş bu ne ya? Biz beklemekten sıkılmayı mı çalışıyoruz?
Arkadaşlar vallahi ben şu anda arkadaşlar birisi daha geldi. Pilot kaptanımız geldi. Onu da oyundan çıktı.
Alp senden sonra da ben oynayabilir miyim?
Lan herkes neden oğlum böyle yapıyor?
Aha biri daha geldi.
Kardeş çıkma.
Bak susun.
Bak seninle öpüşürüm. Gel buraya dudağını. Çıkma. Yanağından öpeceğim kardeşim.
Alp
Heh.
senden sonra da ben oynayabilir miyim?
Hayır. Bunun tableti oğlum.
Hayır.
Sizin mi?
Şunu.
Benim tabletim.
Aldım. Biri nerede? Şaka şaka.
Bir şey olmaz oğlum ya. Bir kartın önemi mi olur? Bir poşet var bende. Bir poşet.
Hı? Poşet.
Poşet.
Niye?
1 kilo deseydim.
Ya.
Kilo olmaz ki bunun.
Aynen.
Gram olur. Gram.
Yanında niye konuşuyorsun?
He. Arkadaşlar bekliyoruz yani. Ne yapalım? Konuşmuyoruz. Bekliyoruz. Herkes zaten bir oyundan çıktı.
Aysima, dün sen ne demiştin? Ona örümcek sallanıyordu.
Arkadaşlar oyun başladı. Sus oğlum.
Ne? Sen dün demiştin ya örümcek sallanıyordu.
Oyun başladı arkadaşlar. Ben şurayı bir kesip geleyim.
Çocuklar siz
Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar.
Diyor.
Abi 3 kişi oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben normal.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Daha oynamıyorum. Çünkü elime telefon alamıyorum artık.
Aa. Niye?
Yani almıyorum. Günüm televizyonda geçiyor.
Ha?
Hayır, oyun başladı abla.
Oğlum duyamadım, söyle.
Bak
Video bitince başka video.
Başka bir bağırarak söyle, duyamıyorum.
bu video bitince başka bir video çekelim. Bak böyle olmaz.
Belki olmaz.
Sıkılıyorum.
Öldüm. Aa, şu anda video sesim çıktı.
Bu video arkadaşlar ya.
Arkadaşlar öldüm.
Oh olmuş. Kapat gayrı.
Dilara da bunu izleyebilir abla. Dilara hani bunu oynuyor ya. Abla şimdi. Böyle mi izliyorum?
Oyun
Hadi ben de gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Ben gidiyorum. Tamam ben de gidiyorum.
Bir durdur şunu. Kapat artık.
He.
Sevmezler bu videoyu. Aman mısın sen?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar ya bir oynattırmadılar ya. Ben eve gidince arkadaşlar şu anda parktayım.
Arkadaşlar.
Şu anda parktayım arkadaşlar. Bağırarak söylemem gerekiyor çünkü bunlar izin vermiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yazın, kalp atın. Bay bay. Sağlıklı kalın.